Pamukkale Üniversitesi İşletme Topluluğu olarak 8.sini düzenlediğimiz İş Dünyasında Hedef, Girişimcilik ve Liderlik Konferansımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sözlerimi bitirmeden önce bu etkinliğin mimarı olan, 2 ay boyunca gece gündüz demeden büyük bir özveriyle emek harcayan İşletme Kulübü ailesine sizlerden coşkulu bir alkış rica ediyorum.
Birçok sene oldu. Yani buraya her kürsüye çıktığımda inanılmaz bir şekilde heyecan hissetmekten artık vazgeçemiyorum.
Mutlu kardeşimle yaklaşık 10 yıldır bu kulübe çok büyük emekler verdik. Çok büyük destekçilerimiz sayesinde.
Kabul edelim ki her insanın bir hikayesi vardır. Aslında olmalıdır. Bugün ve bundan önceki misafirlerimiz de geldiğinde bize hayat hikayelerini, tecrübelerini aktardılar.
Bu yıl 8.sini yapıyoruz bu organizasyonun. Ben her organizasyonda çok mutluluk duyuyorum.
Liderlik insanlık tarihi kadar eski bir konu. Girişimcilik ise görece daha yeni. Lider mi doğulur yoksa liderlik öğrenilir mi?
Biz İşletme Kulübü'nün kurumsal bir şekilde 8 yıldır, 10 yıldır çok güzel etkinliklere imza attığını hep görüyoruz, gözlemliyoruz. Hep arkalarındayız, sonsuz desteklerimizi hiç esirgemedik.
Girişimcilik Denizli'nin ruhunda var, Denizli insanının genetiğinde var. Yüzyıllardan beri burası, bu topraklar müteşebbis insanların diyarı. Dolayısıyla burada bulunmak bu açıdan da bir şanstır.
Bugün sizlere kariyerde dikkat etmeniz gereken bazı ipuçları vereceğim.
Öncelikle sizlere bir otomotiv dünyasında ne oluyor, ne bitiyor onu ekrandan da yardım alarak sizin için de kolay olması için bir sunumla aktarmaya çalışacağım.
Ve İstanbul'a tekrar geri döndüm. Büyük bir mezbahada stajımızı yaptık. Serüven aslında o şekilde başlıyor.
Sonrasında da markalar geldi zaten. Şimdi onları da tanımaya başlayacağız.
Sonrasında işte yayından önce bir tasarımı falan yapılamadığı için bizde bir haftalık çekim süreci oluyor. Tabii bu zor. Yani yönetmeninden senaristine, yapımcısına, oyuncusuna kadar. O yüzden herkes uyumadan 5 gün boyunca çalışıyor ya da 6 gün boyunca. O iki ekip oluyor, 3 ekip oluyor bazı dizilerde.